Beş Kalem Kurs Merkezi olarak iki bin on altı yılında alanlarında uzman beş öğretmen arkadaşımızın bir araya gelerek kurdukları bir kurum. Kısa süre içerisinde Türkiye otuz beşincisi, Mersin birincisi, Türkiye'nin en iyi bölümlerine yerleştirdiğimiz öğrencilerimizle Mersin'in gözde kurumları arasında yerimizi almış bulunuyoruz. Uzman öğretmen kadrosu, rehberlik servisleri, psikolog danışmanlarımız ve koçluk sistemimiz ile sadece sınavlara değil, hayata hazırlıyoruz. Öğrenci eksikliklerini eğitim koçlarımızla birlikte görüp değerlendirip anında birebir veya grup çözümler üretiyoruz.